Merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Ne haber kız Berra? Ne yapıyoruz bugün?
Bakın. Bakın ne yaptım ben.
Bugün kinetik kumla güzel arabalar yapacağız.
Bakın ne yaptım ben.
Güzel bir set aldık. Bu şekilde arabalarımızı doldurup daha sonra altına bunları koyup güzel bir araba olacak.
Aa. Baba.
Zümra da yapmış.
Baba bak bunu böyle koyuyorsun.
Hadi doldur bakalım, izleyelim.
Baba bak bunu şimdi size ben göstereyim arkadaşlar.
Evet, Mücahid gördüğünüz gibi dolduruyor kumları.
Beni izleyin.
Güzelce sıkıştırıyor.
Beni izleyin.
Sonra sıkıştırıyorum.
Ama biraz daha doldursaydın keşke. Pek sıkıştıramadın sanki.
Sonra
Berra'cığım geç kızım, sen de oyna hadi. Tatlış. Göbek. Gıdı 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 gıdı.
Ben çok doldurdum baba. Ben çok doldurdum.
Sen de çok az koymuşsun kız. Zümra. Zümra bir haftadır hastaydı. Hastanede yattık. Şimdi çok şükür Allah'ımıza hamdolsun daha iyi şu anda.
arkadaşlar bir şey diyebilir miyim?
Söyle bakalım Mücahid.
Ve ben Kur'an kursunda çok güzel bir resim yaptım.
Evet. Mücahid Kur'an kursuna başladı. Çok güzel eğitimler veriyorlar. Güzel resimler de yapıyorlar.
Yapın ama çok güzelmiş ha.
Ama Mücahid araba yapmıyorsun.
Bak benim arabama bakın.
Bakın arkadaşlar, dolduralım şöyle.
Benim arabama bakın.
Bakın Zümra yapmış.
Aklıma bir fikir geldi benim.
Hadi koy bakalım Mücahid. Zümra buraya koy kızım. Aç bakalım.
Sen de bunu baba çekil misin elini?
İşte arabama.
Tamam, koy bakalım Mücahid şimdi arabanın altını.
Hop.
Güzelce bastıralım. Tamam.
Evet, tamam. Şimdi şöyle bir yol olmuş burada sanki.
Tamam. Bakın çok güzel oldu. Çek bakayım elini Mücahid. Bakın çok güzel bir araba oldu böyle.
Baba buraya koy.
Zümra da yapmış. Zümra'nın jipi de çok güzel olmuş.
Aa! Bakın şimdi, bakın. Bakın bakın. Aa, ne yapacağız şimdi?
Anne.
Önüme bir engel çıktı.
Aman Allah'ım, önüne bir sürü bariyer koymuşlar.
Al bakalım.
Zümra senin araban nerede tatlım?
Şimdi polis arabası değil.
Dağıttın mı arabanı? Olsun, güzel olmuştu senin araban. Tekrar dolduralım hadi bakalım. Berra sen ne yapıyorsun tatlış ya?
Berra artık koltuklar çıkıyor, koltuktan iniyor.
Evet, bayağı büyüdü değil mi Berra? Koltuktan koltuğa geziyor artık. Şimdi Mücahid yeşil arabayı dolduruyor.
Allah.
Ama iyice doldur onu, doldur. Az koymuştun, güzel çıkmaz ondan. Biraz daha doldursaydın içini.
Ay. Ay.
Bak Zümra doldurmuş.
Bak.
Doldur kızım, aferin sana. O nasıl bir araba oldu ya?
Hey, ne yaptın sen?
Basık Şahin'e benzedi.
Anne.
Ne oldu tatlım?
Basık Şahin.
Berra. Berra. Kız.
Kime diyorsun sen Basık Şahin?
Bak bak.
Kime diyorsun?
Sana diyorum basık Şahin.
Sana.
<laughs>
Sen ne diyorsun?
Basık Şahin'i öldüreceğim.
Sen ne diyorsun Masut Çayı?
Basık Şahin'i ezdim.
Zümra da doldurmuş. Çok güzel olmuş.
Zümra çıkart bakalım onu kalıbından.
Bakın pasta dilimi gibi.
Bakın Zümra'nın arabası da çok güzel oldu.
Pasta dilimi.
Evet. Çok güzel arabalar çırpılıyor bunlardan arkadaşlar.
Dilimi. Pasta pasta dilimi dilimi.
Hadi farklı bir tane daha var mı?
Var.
Bunu Zümra yapmıştı. Bunu biz yaptık. Bak bunu hiç yapmadık.
Dilimi dilimi.
Bir tane bunu yapalım hadi.
Hepsini yapalım.
Doldurun içine. Doldurun içine.
Ama hepsini yeterse hepsini yaparım.
Bak şuraya.
Bakarız.
Bak şuraya.
Tamam, bu kadar yeterli.
İyice doldur doldur. Mavi rengimiz de var ama şimdi karıştırmak istemiyoruz. Birbirlerine karışsınlar istemiyoruz. O yüzden tek renk yapıyoruz şu anda. Doldur Mücahid. Biraz daha doldur. Sıkıştıralım iyice. Zümra sen de doldur tatlım. Burada doldur ama.
Şimdi şunu şöyle koyacağız.
Koy bakalım. Sıkalım iyice. Evet, çok güzel oldu.
Aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Bakın. Bir dakika elini bir çek bakalım.
Bakın şimdi.
Bakın çok güzel bir araba çıktı ortaya.
Hepsini yapacağım.
Gördünüz mü?
Bak benim teyze de güzel olmuş.
Evet. Zümra da yaptı. Koy bakalım kızım oraya.
Koydum.
Çok güzel oldu. Mücahid biz kırmızıyı yapmamış mıydık hiç?
Yapma.
Yok yapmadık. Hadi kırmızıyı da yapalım.
Oo, çok güzel bir arabaymış ama.
Evet.
Değil mi? Lamborghini Morte.
Baba sen bundan yap.
Lamborghini Morte.
Ben şuradan yapacağım.
Tamam.
Ne diyorlardı?
Hadi doldur biraz daha. Biraz daha doldur.
Lamborghini ve Morte.
Biraz daha doldur. Biraz daha doldur.
Çok doldu.
İyi tamam hadi.
Ben süreceğim
Çevir bakalım onu da görelim.
Şuna bakın.
baba.
Bakalım nasıl bir şey çıkacak.
Şahin. Of, çok güzel.
Bayağı sportif bir araba çıktı ya.
Ben alabilir miyim?
Sen de alabilirsin tabii tatlım. Arkadaşlar biz oynamaya devam edeceğiz. Kendinize çok dikkat edin. Hepinize görüşmek üzere.
Aa, hemen bitiriyoruz.
Evet. Çünkü burada oyun oynamamız lazım. Öpüyoruz sizi. Görüşmek üzere. Mücahit'e like atmayı, videolarına yorum yapmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Baba.